Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar, ses bilgisi test çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz, cümlelerin hangisinde ünsüz benzeşmesi yoktur? Ünsüz benzeşmesi nasıl oluyordu arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesinde kelimemiz fıstıkçı şahap harfleriyle biriyle bitmeliydi ve ona gelen ekte değişme söz konusuydu. Yoktur diyor. Irmaktan yavaşça geçmişti. Geçmiş. Fıstıkçı Şahap'ın şeysiyle bitmiştir. Artık burada D, T olmuştur. Yani bir ünsüz benzeşmesi vardır. Bakın burada da ırmak fıstıkçı Şahap'taki K ile bitmiştir. Buradaki D, T olmuştur diyoruz. Dalgalı denizde yüzmek zordur. Artık burada yoktur. Cevabımız bu olacak. Ama diğerlerine bakalım. Fatih'ten bisikletini istemişti. İstemişti derken burada bir benzeşme vardır. Geçti bizden sevdalık. Al cebinden taşları. Geçti derken artık fıstıkçı Şahap'ın Ç'si, buradaki D, T olmuştur. Yani burada da bir benzeşme vardır diyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sert ünsüzlerin benzeşmesi kuralına örnektir? Yani benzeşme olanı sormuştur. Birden anlarda açılmıştı artık arkadaşlar bu kelime açılmış kelimesidir. Burada kelimemiz bizim Ş harfiyle fıstıkçı Şahap'taki Ş ile bitmiştir. Artık burada bir benzeşme, yani diğer bir adıyla sertleşme vardır diyebiliriz. Cümlelerin hangisinde ünlü düşmesi vardır? İşleyen demir pas tutmaz. Omzumun üstüne düştüm. Bir elim verdiğini öbür elin duymasın. Bugün işini yarına bırakma. Omzumun derken bu kelime nedir? Omuz kelimesidir. Artık buradaki U sesi düşmüştür. Yani burada bir ünlü düşmesi vardır. Cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur? Bu hafta alışverişsiz gidin. Burada gidin kelimesi arkadaşlar git, gittir. Artık burada T yumuşayarak D olmuştur. Şu yemeklerden de tadınız. Tatmak kelimesidir bu. Buradaki T yumuşayarak D olmuştur. Üzerinde yaşadığınız dünyayı sevin. Yaşadık. K burada yumuşamıştır. Artık ünsüz yumuşaması olmayan şık D seçeneğidir.
Cümlelerin hangisinde ünsüz benzeşmesine uğrayan bir sözcük vardır? Her sabah erkenden kalkarım. Burada yoktur. Salonun pencerelerini açtı. Açmaktır. Açtı derken artık burada bir benzeşme yani sertleşme vardır. Hangisinde ulama vardır diyor. Arkadaşlar biz konu anlatımında ulamadan bahsetmemiştik. Ben size burada göstereceğim. Bir soru daha ekledim bununla ilgili. Ulama ünsüzle biten sözcüklerden sonra ünlüyle başlayan bir sözcük geldiğinde ünsüz harf ünlü harfe bağlanarak okunur diyoruz. Tanımını bu şekilde yapıyoruz ulamanın. Örnek vereyim, şöyle olacak arkadaşlar. Sessiz olun. Cümlem bu. Sessiz olun dedim. Şunu görmeniz gerekiyor. Ünsüz, ünlü. Bu kullanımı görmeniz gerekiyor. Bir örnek daha. Bakkaldan 3 ekmek aldım. Yazalım şuraya. Bunu da buraya ekleyeyim. Bakkaldan 3 ekmek aldım. Bunda daha çok var. Bakın. Ünsüz, ünlü. Ünsüz, ünlü. Eğer böyle bir kullanım görürseniz orada ulama vardır diyeceğiz. Bakalım şimdi. Kapıları ünlü, ünsüz, ünsüz. Ünlü, ünsüz. Hayır, biz ünsüz ünlü görmemiz gerekiyor. Ünsüz, ünsüz. Burada da yoktur. Yine ünsüz, ünsüz. Bakın. Kullanımlara bakın siz de inceleyin. Biz doğru seçenekle devam edelim. Bakın. Kaç yiğit önünde pus aldı ağlar. Sevdiğim sılada ah çekip ağlar. Ünsüz, ünlü ulama vardır. Ünsüz, ünlü ulama vardır. Ünsüz, ünlü ulama vardır. Hangisine ulama vardır demişti. D seçeneğinde birden fazla ulama bulduk. 7. Bu dörtlükte aşağıdaki ses olaylarının hangisinin örneği yoktur? Tuz ekmek yediğim kavim kardeşler. Burada yediktir bu arkadaşlar. Yani burada hangi ses olayı vardır? Yumuşama. Nedir bu feleğin ettiği işler? Bakın ünsüz, ünlü. Buradaki ses olayı nedir? Ulama. Gözümden akıttım kar ile yaşlar. Akıtmak. Artık buradaki ses olayı arkadaşlar benzeşme yani sertleşmedir. Bakalım şimdi. Biz ulama bulduk. Ünsüz yumuşaması bulduk. Ünsüz benzeşmesi bulduk. Ama ünlü daralması hayır. Cevabımız A olur.
Aşağıdaki kelimelerden hangisinde kaynaştırma harfi kullanılmıştır? Kaynaştırma harfleri neydi arkadaşlar? Yaşasın. Y, Ş, S neydi? Şimdi bahçeye kelimesi. Kelimenin kökü nedir? Bahçedir. Denize kökü nedir? Denizdir. Zamana kökü zamandır. Sese kökü nedir? Sestir arkadaşlar. Artık sadece ünlü harfler kaldı geriye. Burada hangisine kaynaştırma olur? Bahçeye derken bahçe kelimesi artık bir hal eki almıştır ve buradaki y bir kaynaştırma harfidir. Bu zamana kelimesini ilk gördüğümüzde bu n'yi bir kaynaştırma harfi olarak düşünebilirsiniz. Fakat bu şekilde yapmanız gerekir. Bu kelime zaman kelimesidir. Zaman kelimesine aittir. Artık bu bir kaynaştırma harfi olamaz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi sesli harfle başlayan bir ek aldığında sonundaki sessiz yumuşar arkadaşlar? At. Artık ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimiz zaman atı, tokat, tokatı, burası tokat, tokatı, sanatı, balıkı olur mu? Balıkı. Hayır. Artık bu kelime balığı şeklinde olmalıdır ve buradaki K yumuşamıştır. Sesli harfle başlayan bir ek aldığında sonundaki sessiz yumuşar. Artık cevabımız D seçeneği. Videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.